Evet arkadaşlar, sınav sonuçlarımız açıklandı. Hayırlı uğurlu olsun. Burada ne yapmamız lazım? Bunlara dikkat edelim. Şimdi karşılıklı sizlerle birlikte inceleyelim. Öncelikle ben mezun oldum mu diyen arkadaşlar aosöğrenci.anadolu.edu.tr adresine giriyorsunuz. Sol menüde kayıt bilgi linkine tıklıyorsunuz. Bakın burada kayıt bilgisi linkinde benim öğrenci durumu aktif yazıyor. Eğer mezun olduysanız öğrenci durumu burada mezun yazacak. Bugün E-Devlet'e diplomanız yüklenir. En geç yarın da öğrenci otomasyonuna diplomanız yüklenir. Sol taraftan dijital diplomanızı alıp renkli çıktı alabilirsiniz. E-Devlet sisteminde diplomanız gözüküyor. Mezun olan arkadaşlar öncelikle hayırlı uğurlu olsun arkadaşlar. Şimdi gelelim sınav sonuçlarına. Arkadaşlar sınav sonuçlarına tıkladığımız zaman karşımıza harf notları gelecek. Artık ara sınav hesaplandı. Final sınavı sonuçlandı, hesaplandı ve ortaya bir harf notu çıktı. Bu harf notu bizim çan eğrisi olduğunu gösteriyor. Bu harf notundan önce bizim için en önemli kısım ortalamalar. Bir ortalamalara bakalım. Şimdi arkadaşlar bahar dönemi bakın genel ortalama, genel kredi, genel ortalama 2,91. Benim burada bakmam gereken şey her zaman en güncel, en son açıklanan sınavın genel ortalamasıdır. Mesela benim güz döneminde dönem ortalamam 2,66. Bahar döneminde dönem ortalamam 3,16. Bu arada onur belgesi almışım arkadaşlar. Onur belgesi 3 üstü ortalama alan arkadaşlar varsa hayırlı olsun. Sol tarafta belge işlemleri, belge dökümü bölümünden onur belgenizi yazdırabilirsiniz. Henüz sisteme yüklenmemiş. Ya bugün öğleden sonra ya da yarın yüklenir. Ne işe yarıyor derseniz hiçbir işe yaramıyor. Sosyal medyada hava atıyorsunuz eşinize, dostunuza. Şimdi arkadaşlar sağ tarafta genel ortalama 2,91. Eğer bu genel ortalama 2'nin üstünde ise kafanız rahat demektir. 2'nin altında ise mezun olana kadar bu genel ortalamayı 2'nin üstüne çıkartmaya çalışmanız gerekiyor. Mesela benim bir önceki genel ortalamam 2,66. Bu artık güncel değil. Buna bakmıyorum. Güz dönemi dönem ortalamasına bakmıyorum. Güz dönemi genel ortalamasına bakmıyorum. Bahar dönemi dönem ortalamasına bakmıyorum. Bunlar hiçbir işe yaramaz arkadaşlar. Sadece ve sadece bahar dönemi genel ortalamaya bakıyorum 2,91. Yaz okulu sınavları açıklandığında yaz okulu isteğe bağlı. Eğer alırsanız yaz okulu genel ortalamasına bakacağız. O zaman bu 2,91 hiçbir işe yaramayacak. Yani mezun olana kadar genel ortalamanızı takip edin. En son mezun olacağınız dönem sizin aynı zamanda diploma notunuzu belirtiyor. Genel ortalama demek okula ilk kayıt olduğun andan başlıyor. Mezun olana kadar almış olduğun bütün derslerin ortalaması. Yani dönem ortalamaları bazen 1,5 olur, bazen 2,5 olur, bazen 3 olur, değişir. Ama genel ortalama her zaman senin o ana kadar almış olduğun bütün derslerin ortalamasıdır. Ve en önemli konu mezuniyet için en önemli konu ve sadece bakmamız gereken konu genel ortalamadır arkadaşlar. Haftaya nasipse bayram bitsin, yaz okuluyla ilgili detay videoları paylaşmaya devam edeceğim.
Şimdi bir de çan eğrisi konusu var. Eğer sizin DD notunuz varsa 35 puanı aldınız. DD ortalamayı yakaladınız. Bu bizim çan eğrimiz üzerinden koşullu geçer demektir. Hemen mesela bir tane örnek açalım. Görsel iletişim tasarım tarih. Bakın arkadaşlar burada AA 65 alan AA almış. Demek ki bu çok zor bir ders. Tarih dersi, görsel iletişim tasarım, ezber dersi. DD alan 35 almış. Şöyle çan eğrisine baktığımız zaman mesela 39 puanla CC direkt doğrudan geçer almış. Yani ben diyorum ya mümkünse 40 almaya çalışın diye. 40 alırsanız genelde doğrudan geçersiniz. Eğer 35 ve işte 40 arası alırsanız CD, DC ve DD notlar koşullu geçer. Yeniden almanıza şu an için gerek yok. Mezun olana kadar genel ortalamanızı 2'nin üstüne çıkarttığınızda arkadaşlar o zaman koşullu dersleri almadan doğrudan geçmiş sayılırsınız. Başka bir derse bakalım. Mesela kolay bir ders. Dijital kültür dersi benim için kolay bir dersti. BA bakın burada 76 puan alan AA almış. Yani 76'nın etrafında dolaşan arkadaşlar AA almışlar. CC gene 39 puan alan CC almış. 39,75. Her zaman söylüyorum mümkünse 40 civarı alırsanız sorun yok. Arkadaşlar burada sol menüde sınav işlemleri bölümünden sınav itirazı, sınav sonuç itirazları büyük ihtimal ya bugün öğleden sonra başlar ya da yarın sabah başlar. 2 gün sınav itirazı yapabilirsiniz. Şurada belge yükleme bölümünde, pardon, belge döküm bölümünde onur belgesi kısmı çalışma yapılmaktadır diyor. Burada da büyük ihtimal ya bugün öğleden sonra akşama doğru ya da yarın onur belgesi alan arkadaşların onur belgeleri buraya yüklenir. Şimdi bir de ders durum linkine bakalım. Öğrenci otomasyonu ana sayfasındayım. Ders duruma tıkladım. Evet, ders durum linkinde şurada çalışma yapılmaktadır diyor. Bu da büyük ihtimal akşama doğru ya da yarın sistem oturur. Burada da almış olduğumuz dersleri, bütün notlarını göreceğiz. Kalan derslerimizi göreceğiz. Ve önümüzdeki hafta yaz okulu için kendimize bir rota çizeceğiz arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Ben notlarımdan memnunum. İşte 50, 68, 51 yani ortalama notlar düşmüş. Bu notlarla da 3 ortalamayı geçmişim ve çok rahat onur belgesi gelmiş. Mümkünse 40, 50, 40 üstünde aldığınızda sizler de çok rahat geçersiniz arkadaşlar. Eğer FF dersiniz varsa onları bu yaz alabilirsiniz. Ya da seneye bahar döneminde alabilirsiniz. Yaz okulu isteğe bağlı, zorunlu değil. Bütçeniz varsa, zamanınız varsa 30 Haziran'da ders seçimi için videolarımı izleyebilirsiniz. Orada değişik senaryolar, neden yaz okuluna katılınır, hangi şeyler var, hangi projeler, senaryolar var. Mesela kaldığı derse alan var, üstten ders alıp erken bitirmek isteyen var ya da benim gibi dönem rahatlatmak isteyen arkadaşlarımız olacak. Onları da önümüzdeki hafta paylaşırız. Yarın pazartesi, çarşamba, cuma akşam 22'de canlı yayın açıyorum. Soru soran arkadaşlar canlı yayında da gelip bana canlı canlı sorularınızı sorabilir. Sonuçlarınızı isterseniz yorumlayabilirim. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın, dostça kalın, kendinize iyi bakın. Dönemimiz bitti, hayırlı uğurlu olsun.